Merhaba Akrep Burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Beş köşeli yıldız şeklinde açıyoruz bu tarot açılımını. Kelt açılımı gibi bu da klasik açılımlardan biri. Evet, öncelikle gündemimiz. Evet, şimdi bir ani gelişme olabilir bakın. Belki de bir haber alabilirsiniz. Beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir kişiden değnek sekizlisi çıkmış. Ve burada bir telaş, bir heyecan söz konusu olabilir. Ve ne şekilde hareket edeceğinizi bilemiyor olabilirsiniz burada. Şimdi değnek sekizlisi diyor ki geçmişi hatırlayın. Mutlaka buna benzer bir şey olmuştur ya da aynısı olmuştur. O zaman ne yaptığınızda işe yaramıştı? Hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Ama şimdi burada eğer ki geçmişte olan bir şey tekrarlanıyorsa, tekrar önünüze çıkıyorsa ve hatta bu biraz da bir aksaklık gibi, bir problem gibi bir durumsa o zaman burada belki de değiştirilmesi gereken bir şey vardır. Artık bunu daha fazla ertelemeyin diyor. Yani size belki de zor geliyor olabilir bu. Ya da belki de birçok şeyi göze almanızı gerektiriyor olabilir. Ondan kaynaklı biraz bunu göze almıyor olabilirsiniz ama bunu yapmak istemiyor olabilirsiniz ama burada kendinize güvenmelisiniz. Ne gerekiyorsa bunu yapmaya istekli olmalısınız diyor. Evet, gelelim ikinci karta. Burada aşk konularında, duygusal konularda ya da isteklerinizle ilgili konularda gündeminiz nedir ve tavsiye konusu. Şimdi bakın bu konularda tılsım üçlüsü çıkmış, ustalığın, uzmanlığın kartıdır. Belki de eğer aşkla ilgili konularsa burada belki de birbirinizi takdir ettiğiniz, birbirinizin davranışlarını, sözlerini ya da belki de çok beğendiğiniz, birbirinizi çok beğendiğiniz, hayranlık duyduğunuz belki de bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Ya da isteklerinizle ilgili olarak da tabii ki takdir edildiğiniz, bunu duyduğunuz belki de bir zamanınız da olabilir. Tabii ki onun haricinde üç kişinin bir araya geldiği bir konuyu da ifade eder tılsım üçlüsü. Belki de iki kişinin çözümleyemediği ya da sonuçlandıramadığı bir konuyla ilgili belki de uzman bir kişinin dahil olmasıyla Ya da üçüncü bir bakış açısıyla belki de çözümlenecek bir konu da söz konusu olabilir burada. Ve bu karşılıklı bir beğenme ya da hayranlık duymayla ilgili bu konularla ilgili de bunu tabii birbirinize de ifade ettiğiniz için burada diyor ki bakın egonuzun şişmesine izin vermeyin. Burada her zaman sözlerinize, davranışlarınıza dikkat etmeniz gerektiğinin farkında olun. Hep özenli olun ki hep bu şekilde sürsün. Yani burada belki de beğeniliyoruz, karşılıklı olarak birbirimizi beğeniyoruz ve hayranlık duyuyoruz. Bu sonsuza kadar sürecek rahatlığıyla belki de birbirinize yaklaşmamanız gerekiyor diyebiliriz. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da fiziksel konularda duygusal olmayan tüm konuları kapsıyor diyebiliriz. Para konuları olabilir, yatırım konuları, sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili konular olabilir. Şimdi burada bakın kılıç altılısını görüyoruz. Şimdi kılıç altılısı bir yerden ayrılmak ya da bir şeyden, bir kişiden ayrılmak anlamına gelir. Şimdi belki de burada tabii ki böyle bir durum söz konusu olabileceği gibi hani koşulların değişmesi gibi de bir durum söz konusu olabilir. Sizin tercih etmediğiniz zaman yani bu ayrılık, bu yer değişikliği ya da bir kişiden bir şeyden ayrılma vesaire. Yani buna direnç gösteririz biz bu noktada. Kabul etmek istemeyiz. Eski koşullarımız devam edip gitsin isteriz ama bizim elimizde olan bir şey yok burada diyor. Burada artık değişim başlamış. Burada bunu kabul etmekten başka sizin çareniz yok diyor. Ve hatta bu çok daha iyi olacak. Siz sadece bir alışkanlığınızı bırakmak istemiyorsunuz. Ondan dolayı direnç gösteriyorsunuz, istemiyorsunuz bu değişikliği ama sonuç olarak dalgalı denizlerden siz durgun denizlere doğru gidiyorsunuz. Huzura doğru gidiyorsunuz siz diyor. Aslında burada eski koşullarınız içerisinde sinirinizi bozan, kalbinizi kıran belki de bazı şeyler de oluyor. Ama sadece eski diye, alışkanlık diye belki de siz buraya tutunmaya çalışıyorsunuz ama yapmayın diyor. Siz aslında içten içe bu değişikliğin olması gerektiğini de farkındasınız. Ama zor geliyor. İşte burada bu ani değişiklikle ilgili olabilir. Bakın işaret ettiği yer zaten orası ve benzer bazı mesajları da var. Yani burada sakin ve soğukkanlı olun ve fark edin, bu bir fırsat diyor. Yani siz bir küçük ihtimal olsa hemen eski koşullarıma geri dönerim diye planlar yapabilirsiniz kafanızdan. Öyle bir şey olsa bile yeniden belki de bu yeni koşullara uyum sağlamak ya da gitmek durumunda da kalabilirsiniz.
O yüzden daha geniş açıdan bakmaya çalışın diyor konuya. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada sizin değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi belki de bu olay sırasında ya da sonrasında belki bir bakış açısı değişikliği olabilir. Her zaman davrandığınız gibi davranmayabilirsiniz. Bir şeylerin değiştiğini, dönüştüğünü fark edebilirsiniz kendinizde. Şimdi kılıç üçlüsünü görüyoruz. Kılıç üçlüsü belki de bakın olmasını istediğimiz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğimiz şey olmuştur. Biraz sinirimiz bozulmuş olabilir, kalbimiz kırılmış olabilir. Ondan dolayı şimdi burada bize artık zevk ve destek vermeyen şeyi bırakmamız yönünde bir tavsiyesi vardır kılıç üçlüsünün. Bize artık faydası dokunmayan şeyi bırakmalıyız. Tabi burada bir ilişkinin bitişini de anlatıyor olabilir, evet, ama mutlaka öyle olmak zorunda değil. Burada belki de sizin hayatınızda var olan bir konu, bir davranışınız, tutumunuz, prensibiniz ya da işte bir bakış açınız, belki de bunu bırakmanız gerekiyor. Ya da hayatınızda var olan bir uygulama, bir araç vesaire. Yani bunlar da olabilir. Temelde siz burada istekleriniz ya da duygularınıza bakarak değil de aklınızı, mantığınızı kullanarak olaya bakmalısınız diyor. O zaman fark edeceksiniz zaten direnç göstermemeniz gerektiğini. Yani burada da kabul etmek istemeyiz, bırakmak istemeyiz aslında. Ama sonuç olarak burada dediğim gibi sakin ve soğukkanlı olarak bu olayı değerlendirdiğimizde ne yapmamız gerektiği oldukça açıktır diyor. Evet, gelelim son karta. Burada sizin sürpriz gelişmeniz nedir onu görmüş olacağız. Belki de tahmin etmediğiniz, planlarınızda olmayan konu. Şimdi Kupa Kralı çıkmış bakın. 40 yaş civarı da daha büyük erkekleri belirtiyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii ki oldukça güçlü bir kişiyi ifade eder Kupa Kralı. Gücü de içsel bir huzurdan kaynaklıdır. İçsel bir güçtür diyebiliriz burada. Duygularını tanır ve bunlara da hakim olur. Hükmeder yani onlara. O yüzden güçlüdür. Olumlu ya da olumsuz tüm duygularla ilgili olarak bunları inkar etmeyip kabul etmek yani gücün yarısını oluşturur diyebiliriz ve ondan sonra da duygusal kararlar vermemek, yani işimize gelse de gelmese de, çıkarımıza olsa da olmasa da kararlarımıza, uygulamalarımıza duygularımızı karıştırmayız. O şekilde eğer davranırsak bunun sonuçlarının çok daha iyi olacağını söylüyor Kupa Kralı. Evet. Yani belki de tabii burada yoğun duygulara sahip olan bir kişiyi de ifade ettiği için hani belki de burada sizin tutkuyla yaptığınız bir iş, Bu da gündeminizde olabilir. Yani tahmin etmediğiniz şekilde belki de böyle bir gelişme de yaşanabilir. Ama onun haricinde belki de duygularınızın partnerinize karşı oldukça fazla yoğunlaştığını, onu ne kadar sevdiğinizi, önemsediğinizi fark ediyor da olabilirsiniz. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Değnek altılısını görüyoruz. Şimdi değnek altılısı zaferin kartıdır diyebiliriz. Şimdi belki de daha önce başlattığınız bir işi tam da istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız. Bundan kaynaklı böyle hissedersiniz ya da bir karar almışsınızdır daha önceden. Kim ne derse desin, size karşı çıkanlar da olabilir. Ama yine de bu kararınızı uygularsınız. Yine aynı şekilde hissedersiniz. Zaten kendinize olan güveninizin farkında olun diyor. Kendinizi takdir etmeyi unutmayın diyor değnek altılısı. Ve aynı zamanda saygınlığın artması anlamına da gelir. Siz belki de bunun farkında değilsinizdir. Size ifade edilmemiş olabilir. Ya da onları ikna edememiş olabilirsiniz. Ya da harekete geçirememiş olabilirsiniz. Aynı karara uymalarını bekliyorsunuzdur mesela çevrenizdeki kişilerin. Ama bu olmamıştır mesela. Ondan kaynaklı kendinizi biraz yalnız hissediyor olabilirsiniz. Ama onlar hazır olmadıkları için sizin peşinizden gelmediler diyor. Onlarla ilgili bir durum bu. Yoksa onların gözünde de sizin saygınlığınız arttı. Ama size ifade etmemiş olabilirler. Buna gerek duymamış olabilirler. Fırsat bulamamış olabilirler vesaire. Bu sadece dediğim gibi onların hazır olmamasından kaynaklanıyor diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Sıra dışı fikirlere sahip olmak değerlidir ama alçak gönüllü olmamak bizi sırtımızdan çeken şey olabilir. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.